Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, tam elden gidiyor, çaresine baksana. Bakalım. Atatürk Kocatepe. Bunun birazcık daha sağlam basması makbuldür ama anatomide ufak tefek sapmalar. Tabii ki kafa büyük ama bunlar ya büyük büyük problem değil. Küçük olması problem her zaman çünkü büyük düzeltilebilir, küçük düzeltilemez. Buraya fazla girersek bir defa gitti. Biz büyük alalım. Yani alacağımız kalıp şu. Kalıp olarak alacağız bunu. Keseceğiz böyle. Keseceğiz. Keseceğiz. Efendim. Keseceğiz. Keseceğiz. Ve keseceğiz. Gidecek. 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 Buralar gidecek. Negatifler gidecek. Bunlar gidiyor. Ondan sonra bunu her yönden bu şekilde bir kalıp çıkardıktan sonra detay girmeye başlayacağız. Bütünden detaya. Bütünden detaya. Bunu her zaman kural bu. Bunu unutmuyoruz. Heykel olsun, resim olsun. Haydi bay.